Salih Bey,
Ha,
nasılsınız?
Allah razı olsun.
Salih Bey, bizim sizden bir ricamız var.
Estağfurullah.
Biz diyoruz ki Mehmet Ali'nin annesini buraya getirsek mi? Buna izin var mıdır?
Doktor bey, Mehmet Ali'nin annesinin durumunu biliyorsunuz. Yani onun evden çıkmak pek ona yaramıyor.
Tamam biliyoruz, sen merak etme. Biz uzman bir hemşireden yardım alacağız.
Ya aklı yine giderse?
Peki ya Mehmet Ali'yi hatırlarsa? Değmez mi?
Allah siz öyle diyorsanız
Bir çay sıcak.
zahmet olmasın. Dur.
Mehmet Ali.
Baba. Babam. Ah babam. Babam ne oldu sana?
Ne oldu? Niye böyle hasta oldun? Babacığım, baba, bak sana börek yaptım. Bunu, bunu ye olur mu babacığım? Buraya bıraktım. Ba- babam iyileş. Daha ben evleneceğim. Çocuk yapacağım. Düğünümde dans edeceğiz, oynayacağız. Adını Mehmet Ali koyacağım. Ah babam çabuk iyileş. Baba ama... Baba. Baba. Ba- baba. Ah babacığım benim ya. Bak. Üzülme. Torunun Mehmet Ali doktor. Doktor. Böyle aslan gibi doktor oldu. Gelir seni iyi eder biliyor musun? Sana gelir bakar babacığım. Tamam mı? Aynı sana benziyor baba. Gelir sana bakar. Kesmeyeceğim işte saçımı. Kesmeyeceğim. İstediğin kadar kız.
Tamam.
Saçımı kesmeyeceğim.
Tamam.
Kestiremezsin saçımı. Bu camdan da dışarı çıkacağım. Sokakta da oynayacağım. Görürsün bak. Çıkacağım ben dışarı.
Çıkartacağız. Tamam, çıkartacağız sizi dışarı. Siz gelin.
Anne. Anne gitme. Anne. Sağ olun doktor bey.
Siz sağ olun. Böylelikle Mehmet Ali annesini görmüş oldu. Sağ olun.
Tanıdı mı?
Babası zannetti.
Zehra, hasret giderdin mi babanla?
Salih. Eve gidelim artık. Tuzlu yemedim. Tansiyonum normal. Ne diyeyim?
Tamam, tamam, tamam. Çok yorduk sizi. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ona iyi bakın, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin.
Sağ olun doktor bey. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.